Sadece kadınlar mı estetikle ilgileniyor? Hayır, erkekler de bunun içine bir yerden sonunda Sercan Yıldırım da girdi. <laughs> Sercan'ın haberiyle birlikte arkadaşlarımız saç ektiren ya da yapıştıran, protez yapan ünlü erkekleri derledi. Biz en çok <laughs> kime takılıyoruz Gülşen'le? Senin de yani hocam diyeceğin bir isim Suat Kaya. Eski futbolcu Suat Kaya.
Ha, evet.
<laughs> Suat Kaya haberin sonunda lütfen Barko'ya rica ediyoruz fotoğrafını.
Özel istek.
Kel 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 kafalar gün be gün çoğaldılar.
Bir zamanlar kel erkekler seksi kabul edilirdi. Bu yargı ortadan kalkınca benim başım kel mi, neden saçım olmasın diyen ünlü isimler saç ekim merkezlerine akın etti. Bakın kimler kimler kurak çöl gibi başlarına çim eker gibi saç ektirdi.
Susuyorum, dımdızlak kaldım işte duruyorum. Kabak gibi ortalardayım.
Saç ektirenlerin listesi bir hayli uzun. Hadi başlayalım hemen. Mustafa Ceceli bu işi en profesyonel şekilde halledenlerden biri. Ünlü şarkıcı henüz tamamen kel değilken önlemlerini aldı. Ektirdiği saçları rüzgarda savurarak havasına hava kattı.
Daha evvelden saçlarım bu şekildeydi ve ben onun çok iyi olduğunu düşünüyordum.
Sevgilim, saçlarını tarayıp.
Enis Arıkan bu konuyla en çok dalga geçen isim. Kendi saçlarının protez olduğunu anlatmakla kalmadı, başkalarını da ifşaladı.
Geçen bana geldi arkadaşlar. Saçlarım da kendi saçlarım değil. <laughs> Geçen bana geldi. Dedim ki bu ya çok kafam karışıyor. Böyle yaptı. Çıkar oğlum. Ben Erol Evgin gibi arkadaşlar <laughs> çıkarım kenara. Selami Şahin gibi koyduk takkemizi önümüze.
Selami Şahin'e niye giriyorsun?
Kafam bütün perikulara girmek zorundayım. Özür dilerim.
Hay Allah.
Perikulara selam olsun. Mustafa Ceceli.
Geçtiğimiz yıllarda metroseksüel olma kararı alan Bülent Serttaş da koşa koşa saç ektirme merkezine gitmiş, imajıyla birlikte saçlarını da yenilemişti. Şu iki görüntüyü yan yana koyunca görüyoruz ki yeni saçları bir hayli gençleştirmiş ünlü türkücüyü.
Yaşatırım seni krallar gibi. Bana derler çeşmede adamın dibi.
Saç konusu mevzu bahis olur da Nuri Alço es geçilir mi hiç? Gazozlara ilaç atarken seher yelinin bile uçuracağı incecik saçları vardı usta oyuncunun. Genç hanımıyla gençleşmeye başlayan Nuri Alço hemen saç ektirdi. Şimdilerde yeni saçlarıyla ağaç deviren fırtınalara bile meydan okur. Dikkatli bakılmazsa Tamer Karadağlı'nın saç ektirdiği belli olmuyor. Kendisi karda yürümüş, izini fark ettirmemiş ama bizden kaçmaz.
Tepedeki çimenlikten seyreylemek şu alemi.
Oktay Kaynarca öyle şekilde ektirdi ki saçını sanki bütün çehresi değişti. Saçlar gürleşip sakallar uzayınca bambaşka biri oldu sanki. Yaş aldıkça gençleşti adeta.
Sen gideli çok oldu, alıştım ben de Hüzünün çocuksu halin.
Ve Şahan Gökbakar. Ekrana uzun bir ara verdiğinde ektirdi saçlarını. Kiloları da verince yeniledi kendini. Saçları henüz lepiska değil belki ama kışın üşütmediği kesin. Saç ekimi konusu gündem olur da biz Galatasaraylı eski milli futbolcu Suat Kaya'yı unutur muyuz hiç? Biz yorum yapmayalım. Sizi bu kareyle baş başa bırakalım.
Şimdi özellikle Suat Kaya'nın saçlarını ilk gördüğümüzde, bundan 2 yıl önce haberini yaptığımızda hocaya gittiler, sordular falan, kabul etmedi.
Evet.
Yo gür kendi saçım dedi. Evet yani ama yani.
Suat Hoca.
Bismillahirrahmanirrahim. Ankaralı türkücüler var ya böyle. <laughs> Hani
Evet. Peki.
Saçlar da hatta şey sonra da demişti ki bu fotoğrafta Photoshop var. Bu kadar abartı değil benim saçlarım demişti ama.
ya gerçekten böyle bu şekil mi kullanılır?
Evet, evet. Bir de tabii fotoğrafta koyu renk olduğu için daha böyle
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
bütün kalıp gibi gözüküyor.
Bence şu çok daha güzel yani şu hali. Hiç gerek yok.
Kesinlikle yani. Hani o halinden o haline
Daha doğal.
Daha doğal.
geçişte Suat Hoca da bir ne yaptın kardeşim kafama demedi mi? Ha?
Ama çok eski yaptırdı galiba Suat Hoca. Öyle
Çok
Sanki böyle Rusların
hatırlıyorum. Çok eski yani şimdiki
evet. İlk
kalpağı.
şey
yaptıranlardan hatta.
Teknoloji, evet.
teknoloji ya da şu anki moda.
<laughs>
Moda.
Aynen.
Bütün
Ya Rusların bir kalpağı var ya takıyorlar. <laughs> Başa.
Evet, evet. Direkt almışlar böyle lak diye yapıştırmışlar gibi.
Direkt. Şu an daha iyi protezler var yani
Hay Allah'ım ya.
evet, çok
bakıldığında.
Bu eski bir resim herhalde şimdi.
daha iyi. Eski eski bir resim.
Evet.
Ay yani.
Hayır.
Ama galiba saç ektirdi şu an. Bir önceki
Daha
Evet, bu protez
röportajında az önce
kesinlikle
sonrasında da saç ektirdi.
saç ekimi de iyi teknoloji dediğimiz gibi.
Burada bayağı bir yapıştırma.
normal şu anki modern hal.
Sercan, sen hangi noktada karar verdin bu işlemi yaptırmaya?
Yani Serkan abi var bizim. O ekti.
Nihan'ın etkisi oldu mu?
Yok, onunla tanışmadan önce zaten.
Öncesinde. Hı.
Bir sene oldu.
Kısmetin açıldı bak.
Kesinlikle öyle. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Çok zaten rahatsız ediyordu beni Serkan abi. Yani rahatsız ediyordu derken tanışıklığımız çok eskiye dayanıyor.
Evet.
Daha futbolculuk döneminde çok ektirmek istiyorduk. Ama çok topa vurduğum için hani tutmama olayı falan
Ha?
Kafa topuları.
Öyle mi?
aynen öyle. Sürekli kafa topuna çıktığım için dediğiniz gibi. Sıkıntı çıkar diye
Ya Sercan burada da iyisin. Hiç vallahi.
Çok iyi.
Nihan'a kalsaydı hiç ektirme derdi kesin daha önce tanıdım.
kafa yapısı da uyuyordu aslında.
Söyledim ben de eskiden de güzelmiş diye.
Evet.
Ama bir farklılık.
Ama demin gördüm çok güzel yapılmış ben. Ay çıkardım.
O tokayı takacağım ya.
Güzel. <laughs> Şuraya.
<laughs> İnat ettim.
<laughs>
Ha, toplamak istiyorsun saçını.
Hani böyle toplamak istiyorum aynen. Hayatım boyunca hiç yaşamadım o olayı.
Şöyle bir atmak istiyor yani şöyle bir
<laughs>
Shogun modeli eskiden
Yani
şöyle yapmak istiyor.
Shogun.
atmadan ziyade şunu şöyle tutmak böyle bir
Bak benimkisi gibi bugün yaptım.
Evet,
<laughs> gibi
<laughs> Aynı model.
böyle küçücük bir toplamak istiyor.
yakın.
Veya benimkisi gibi dermiş.
Ya şu an bile şeyler böyle rutinlerim değişti hani normalde kuaföre gidip ben 3 günde bir tıraş oluyordum çünkü hep kazıtma
<laughs> Sumo topuzu.
Hı.
olayı vardı. Yani çıktığı zaman biraz böyle şey hoşlanmıyordum.
Eskiden abi geliyorum tıraşa, şimdi föne geliyorum diyorum. Çok fark var yani.
Vay, fön
Vay, çok
Aynen.
çektiriyorsun saçlara.
havalısın.
Kesinlikle.
Survivor'a gitmeden önce bunu da halletmen lazım.
Tabii. İkinci turu da ektireceğim bu arada. Şimdi ikinci seans var. O da biraz daha tepeye ekim olacak. Haftaya falan ektirmeyi düşünüyorum. Büyük ihtimalle de olacak. Survivor'a gittim de zaten. O dönemde de uzamış olacak.
Ekilmiş olacak. Evet.
Aynen. Hem evli hem de ekimli gideceğim.
Aa, çok havalı olacaksın.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>